Şimdi ne yapıyoruz? Sahte balık avlıyoruz. Sahte balık avlamanın ince yolları, havası ve zamanı ve suyu vardır arkadaşlar. Böyle patlak olan havaların arkasından şu görmüş olduğunuz yerde veya bu tür yerlerde sahte balık avlayabilirsiniz. Şimdi buradan birazcık dur bakayım. Nasıl oldu bu? Şöyle gelelim de düşmeden, kaymadan bir sahte balık avı yapalım. Evet. Bakalım. Oo, mevsimi gelmiş. Olgunlaşmaya başlamış. Anlaşılan. Kendi kendine de soyulmuş. Boyası bile kalmamış. İlginç. Sağlama benziyor. İçi de su almamış. Öyle gözüküyor en azından. Ağır bir sahte. Kofana sahtesi. Bakalım başka var mı? Var mı bilmiyorum. Yok görünüyor. Galiba yok. Hey. Sahte av balık. Sahte balık avı başarılı. İğneler miğneler kalmamış. Ben de üzerini boyayayım da değişik bir şeyler yapayım diyordum. Vallahi güzel olmuş. Bunun güzel bir de transfer sistemi var. Bu sahte ne ki acaba? Bu öylesine bir sahteye benzemiyor. Harika. Hadi size de rast gelir inşallah.
Orası da alamadı ya. Orası, onlar da alamadı.
İstavrit aldım galiba.
Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Sarı kanat mı?
Vallahi sağa doğru gidiyor. Eğer bir şey takıp getirmediysek. Yo, balık bu. İstavrit.
Evet, sarı kanat.
Aynen. Ho. Sen dur orada azıcık. Demek ki geziyorlar. Bak yakında dibinde aldı.
Balık bari gördük ya.
<laughs> Ya benim şaşırdığım şey attığım şeyin rengiyle suyun rengi, bir de bu suda istavrit olması beni şaşırtan.
Vallahi.
Hadi levreyi anlarım. O bulanık pis yeri sever. Pusu kuruyor çünkü. Ama <laughs> bunun ne işi var?
Evet.
Ver silikonumu, yaramaz şey ver. Tamam dur orada, dur. Ah yaramaz şey, ah. Ah yaramaz şey, ah. Gel. Gel salacağız, gel. Burası da çok yosun. İnşallah düşmeyiz. Dur. Sakin ol. Sakin ol.
Aldım. Aldım. İstavrite benziyor. Yok. İspendek. Orada ordalı öttüren siz miydiniz lan? Ah. Oğlum çok küçüksünüz ya. Ne yapacağım ben sizle be? He? Ne yapacağım ben sizle be? Yavrucuklar. Şuna bak. Hadi. Hadi güle güle. Vallahi ya. Geliyor seninki. Gel. Gel Turşuhan. Sana rızık vakti. Yakala onu. Yakala adamı. Yakala. Al onu. Al, bu senin adı. Kocamanmış. Yersin yersin. Dur. Hoppa. <laughs> Hadi bakalım. Bugün nasibim varmış onda.
Kaçırıyor mu ya? Ye şunu hadi.